Yaşadıkları coğrafyada üretim imkanına sahip olamayan insanımız bir umut doğduğu toprakları bırakıp büyük şehirlere göç etmektedir. 1935 yılında ülkemizde yapılan genel nüfus sayımında nüfusumuzun %23'ü şehirlerde, %77'si kırsal kesimde yaşamaktaydı. Günümüzde nüfusun %50'sinden fazlası 6 büyük şehire toplanmış durumdadır. Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu olarak kırsalda yaşayan insanlarımızı üretime dahil ederek kırsal kalkınmayı sağlamayı, böylece düzensiz göçlerin sebep olduğu sayısız sorunu ortadan kaldırmayı düstur edindik. Bu ilke doğrultusunda Avrupa Birliği'nin aday ve potansiyel aday ülkelere destek olmak amacıyla hazırladığı IPARD programı kapsamında 2011'den günümüze kadar 19.319 proje sahibiyle sözleşme imzaladık. Yerinde üretim, yerinde işleme ve yerinde kalkınma anlayışıyla kırsalı kalkındırmak, kente göçü önlemek, kadın ve genç girişimcileri desteklemek ve istihdama katkı sağlamak amacıyla IPARD çerçevesinde proje başvuruları aldık. Bu projelerden 4.000'i kadın yatırımcılara, 10.000'i 18 ila 40 yaş arasındaki genç girişimcilere ait olmak üzere toplam yatırım bütçesi 11 milyar Türk lirasını bulan yatırımlar için girişimcilere 5,4 milyar Türk lirası hibe vererek 74 bin vatandaşa istihdam sağladık. Birçok kırsal bölgemizde Avrupa Birliği standardının da üstünde modern tesisler kurulmasına öncülük ettik. Genç ve kadın girişimcilerimizi destekleyerek onların da üretimde yer almasını sağladık. İnsanımızın doğduğu yeri, doyduğu yer yaparak kırsaldan kente göçün önünü kestik. Bir ekime bin başak veren Anadolu'muzun bereketli toprakları için desteğe tüm hızımızla devam edeceğiz.